Burası neresi lan? Ne bileyim ben oğlum, hadi. Hadi bir gezelim, burayın nasıl bir yer olduğunu keşfedelim. Tamam. Lan ne? Ahmet, ben burada korkmaya başladım. Çabuk eve gitmemiz lazım. Gerizekalı. Bir kere bana diyordu erkek adam korkmuyor, sen korkuyorsan. Ulan şimdi korkmanın zamanı, sen de kork lan. Ah, hayır, inanamıyorum, korkudan altıma sıçacağım, sen diyorsun. Ya arkadaş, iyi ki onu dedik, hemen de pişman ettirdi. Sus de cevap verme. Lan. Ahmet. Efendim Murat. Sıçtık oğlum. Ne yapacağız? Kaçacağız oğlum. Bir de ne sonra kaç. Kaç Ahmet, kaç kaç. Kaçıyorum mal, görmüyor musun? Aman mal deme lan, kaç. Aa, ben ne diyeceğimi biliyor muyum? Hah, çıkış kapısı. Sanki evet. Hadi oraya gidelim. Lan burası neresi? Ne bileyim ben. Burası neresi? Allah Allah, bir gezelim bakalım neresiymiş diye. Tamam. Geçtikten sonra. Ya Murat, burası neresi ya? Artık bitsin bu yer. Doğru diyorsun oğlum. Neresi burası ya? Allah Allah. Vi? Lan. Oğlum buton çıktı. Ana harbiden oğlum lan buton çıkmış. Dur bir basayım. Lan oğlum bu ne? İçeri gidelim mi? Bilmiyorum Murat ya, hadi. Neyse bir girelim bakalım ne var ne yok diye. Lan şimdi de Minecraft versiyonu çıkmış. Bilmiyorum aga ya. Hiçbir fikrim yok. Vallahi her şey garip yani ya, yeminle. Doğru diyorsun vallahi. Lan bu ne? Bilmiyorum aga, hemen içeri girelim bence. Tamam kanka ya, girelim hemen.
Lan. Oh be. Sonunda oğlum, ne garip rüyaymış ya. İnşallah tekrar Backrooms'a falan gitmem. Merhaba arkadaşlar. Ben Mistik Bisküvi, hatırladınız mı? Ben kahvedeyim. Biri beni alıyordu falan işte. Neyse, şimdi kalemle çizeceğim. Ama zihnim olarak. Ne? Ol yazdım arkadaşlar. Benim sihirli ellerim olduğu için böyle yazdım. Ha. Şimdi abone ol ve like da at. Bak, like'ı da bir çizeyim böyle. Like'la abone ol. Şeyleri yap. Bak, o kadar çiziyoruz yani. Mistik kurabiye gider. Görüşürüz. Bye bye.